Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Merhabalar, bugün Euro Truck Simulator 2'deyiz. MAN Lion's Coach Series otobüsüyle beraberiz. Omsi'den hep alışkınım, MAN Lion City diyecektim de <laughs> son dakika çevirdik, iyi oldu. Coach modelindeyiz, MAN'ın şehirler arası otobüsündeyiz. Yeni çıkan 3. nesil mi, 4. nesil? Galiba 3. nesil oluyordu bu Lions Coach'un. Kamera olayı gelmiş. Bu zaten tırlarda alışık olduğumuz Mercedes'in EP5 modelinde var. Bunun bir de Neoplan'ın modelinde de var. Çift katlı kasasında. Skyliner'da yanlış hatırlamıyorsam onda geldi. Şimdi bana da eklemişler, güzel olmuş. Zaten ortak üretim bir şey yapıyorlar. Fazla da konuya girmeyeyim. Ortak üretim zaten. Yolcular falan eklendik. Haritamız da şöyle. İstanbul'dayız. İstanbul'dan gidip çıkıp daha doğrusu Edirne'ye gideceğiz. Yani gerçekçi bir video, yani gerçek hayatta gibi yapmaya çalışacağız. Otogar vardır büyük ihtimalle de ben göremedim nerede olduğunu da. Hatta ben yolu şöyle uzatsam daha güzel olacak. Hem İstanbul'dan dolaşırız, daha güzel olur. Yavaştan çıkın. Arabanın sesini de böyle dinleteyim. Güzel ya. MAN'ın otobüsleri gerçekten güzel. Tırları ne kadar sevmesem <laughs> ama otobüsleri gerçekten çok güzel. Bakalım. Sol taraftan gelen var. İstanbul'dayız. Ben buraya en son ProMods'ta gelmiştim. Sonra hiç bir daha gelmedim dedim. Ne durdun öyle? Zaten ben yoğunlukla görürsünüz online'da. Yani beni görmek isterseniz ProMods'ta gelin. Yoğunlukta ya bu sıralar Kirkenes'e gidemiyorum ama yoğunlukta gene Kirkenes'te oluyorum. Yani Kirkenes'te muhakkak görürsünüz. Yani Kirkenes'i sahiplendik gibi bir şey oldu. Eskiden Kalış Duisburg'da göreniniz vardı. Şimdi ProMods'tayız. Tabii İberya çıkasıya kadar Kirkenes'teyiz. Belki İberya çıktıktan sonra da alır mıyım almaz mıyım, büyük ihtimalle alırız da ya fiyatından dolayı birkaç güncelleme almayabilirim. O da yıl sonunda gelecek. Bakalım güzel olacak. Zaten 1.39'da Iveco SV gelecek. Iveco SV'den sonra birkaç tane şehir değişecek. Birisi zaten Kalis. Kalis. Baktım fotoğraflarına da bayağı bir değişiyor. Online'da zaten bayağı bir kalabalık oluyordu. Biraz daha şehir genişlemiş, güzel olmuş. Darısı Duisburg'un başına. Çünkü Duisburg bayağı küçücük. Oraya büyüseler çok güzel olacak. Hem giriş çıkışlar falan.
Ya tamam, Duisburg'un da iki tane çıkışı var da yetmiyor. Çıkış alanları dar. Herkes servise gidiyor. Servis çok saçma yerde. Bu arada muhabbet ederken şeyi bayağı iyi. Yol tutuşu bu otobüsün. Sevdim. Alışamadım ya şey kamera olayları. <laughs> HGS nereden buradan? Oo, nasıl çarptım ben ya? <laughs> Oturtturamadım ben. Yani anlatacak bir şey bulamadım ya şu an. <laughs> Oyun ya otobüs dehşet güzel. Ha bugün webcam gelmedi. Onun da sebebi OBS'ten yapmadım. Biraz Nvidia'dan kalite daha güzel oluyor çünkü ekran kartından yiyor. Tamam OBS'de de ayarlıyoruz ekran kartından yemesi için de. Nvidia'nın sunduğu video şeyleri çok güzel. OBS zaten video yayınlar için daha güzel. Yani Nvidia'da şey bulamadım webcam olayını. Araştırmak lazım. Araştırınca eklerim büyük ihtimalle. Esenyurt Avcılar Beylikdüzü sağ taraftan, biz sol taraftan büyük ihtimalle. İşaretteki yolu da <laughs> büyük ihtimalle yanlış gidiyoruz. İstanbul sağ tarafta zaten. OGS'ler falan işte Türkiye'nin vazgeçilmezi OGS, HGS. Bir tane daha vardı eskiden HGS çıkmadan önce. Kantar mı? Otobüsler Kantar girmiyor büyük ihtimalle. Zaten girmez ki otobüsün neyini <laughs> tartacaklar insan şeyini mi? Da bana HGS lazım. 30 kilometre diyor da buradan biz hızlı geçeriz. Ya bunu da Need for Speed gibi oynuyorum ya. <laughs> O çok acayip oluyor. Yakında ProMods devam ederiz o şehirleri. En son Suriye bir de şey bitirmiştik ya. Suriye'yi bitirdik, Suriye'yi bitirdik derken de 2-3 şehir bitirdik orada. Zaten Azerbaycan kısmı çabuk bitti. 2 tane şehir eklemişler. Suriye bölümü bitirince şeye geçeriz. Kıbrıs'a geçeriz. Kıbrıs bitince de işte Türkiye'de zaten 3-4 şehir var. Oradan Balkanlar. Balkanlardan sonra Almanya falan o sınırlar biter. Almanya bitince İtalya'ya ineriz. İtalya'dan Fransa'ya geçeriz. Fransa'dan sonra işte İngiltere, işte orada hangi ülkeler var bilmiyorum tam da İngiltere'nin üst kısımlarında, sol kısımlarında. Oradan İskandinavya'ya geçeriz. İşte o tarafı biraz en sonda Baltık kısmında ProMods'u tam bir şeyle bitiririz. Zaten bitiresiye kadar büyük ihtimalle ProMods gene güncellenir. İberya falan çıkar. Ya yarıda kalır seri ya da bitirmeye çalışırım.
Arabanın da sesi de iyi, güzel ya. Trafiği artırsam mı onu düşündüm de çünkü gerçekçi olmuyor. İstanbul'a gitmedim ama bayağı bir trafik olduğu söylüyorlar. Yani izlediğim haberlerde de bayağı bir trafik oluyor. Görüyorum yani İstanbul trafiğini. Sonra ne diyecektim? Mod serisine başladık. Forza Horizon 4 indirmiştim o videolarda falan. Ya oyun akıcı oynatıyor. Kayıt altına alınca donma yapıyor. Oyun donmuyor ama bitirdim video. Mesela çektim. Konuştum ettim falan filan. Bir baktım izliyorum. Sesim net geliyor. Düzgün. Ama araba dona dona gidiyor. Büyük ihtimalle ultra ayarda oynadığım için mi? Yoksa hızına mı yetişemiyor oyunu? Bilmiyorum ki, onu çözemedim. Büyük ihtimalle hızına yetişemiyor. Onu orta yerlerde falan çekeceğim. Rocket League serisine başlayacağız. Ona da bir ekip arıyorum zaten. Orada ekip bulduğumda zaten durmadan videosu gelir. Konvoylar bu sıralar gelmeyebilir çünkü üst üste konvoy videosu geldi. Fazla da konvoylarla sıkmak istemiyorum. Zaten Trucksbook kasan ekip var orada. Onların işini bölmeyelim. Yayınlarda zaten Trucksbook yayını da yaparız. Daha güzel olur, eğlenceli. Yayında mesela 1000 kilometre götüreceğiz. Videoda da 300 küsur falan götüreceğiz yani. Uzun süre yani 300 kilometre bile hesapladım 20 dakika mı ne öyle bir şeydi. Bir de 1000 kilometre götürsek 1 saat falan anca. <laughs> Buradan mı? Fren bu arada çok iyiymiş. Onu test etmiş olduk. Ama araba direkt topluyor kendini, o çok güzel. Yani fren yaptım, gaza basıp devre alasıya kadar hiç oyalanmıyor. Bilmiyorum, gerçek hayatta belki öyle değildir. Ya binmek nasip olmadı bunlara da. Ben 2014'ten beri iç şehirler arası otobüsleri bilmiyorum. Yani çok binmek istedim de. Ya işim o taraflara düşmedi. En son 2014'te binmiştim. Onlarda da 2014'te de en son işte Temsa 02'ler daha yeni yeni gelmişti. Daha Temsa 02'lerin ilk yeni geldiği zaman bindim. Bir daha işte sonra işte Travego'lar geldi. Onları binemedim zaten. Bumanlar geldi. Neoplanlar değişti işte. Baya güzel arabalar geldi. Setra Comfort Class'ı binemedim mesela. 517 miydi? 520 mi ne? Serilerini bilmiyorum Setra'nın da. Kedi gözlü olan. Ona binemedim. Ya baya binemediğim araçlar var.
Belediye otobüsleri de öyle. <laughs> Ya İzmir'de zaten fazla bir şey yok yani. İstanbul kadar yaygın değişik türlü arabalar yok. Belirli markalar var. Zaten son dönemlerde takmışlar bir marka, hep o markadan alıyorlar. Yani o durum. Yani bir tane Polonyalı marka var. Bari onu bindiğim zaman güzel bir his yaratıyor. O da Solaris işte. Bilen bilir zaten, onun videoları falan geliyor OMSI 2'de. Yani İzmir'de tek güzel araba bence o şu anlık. Kişiden kişiye değişir tabii ki de. O zaten o şey videosunda konuşulur o. Şimdi ETS'de bu konuşulmaz, biraz modu yoğunlaşalım. Mod gerçekten güzel olmuş, yapımcılarına buradan selam olsun. Bunu başta söylemem gerekiyordu ama şimdi aklıma <laughs> geldi nedense. Çünkü bayağı araba çok kaliteli ya. Yani video sesli çekmesem ben bunu açarım son ses. Bu arabanın sesini ya öyle giderim. Ya zaten benim amacım öyleydi. Sesli bir şey yoktu da siz dediniz sesli sesli diye. Ondan. Bakalım kilometremiz ne kadar kalmış. 180 kilometre İstanbul'dan daha yeni çıkıyoruz. Keşke Anadolu yakası da gelseymiş İstanbul'da. Ne güzel köprüden geçerdik. Şu an Avrupa kıtasını yapmışlar. Baya güzel ya Road to Black Sea. Son çıkan DLC'ler çok güzel. Baltic Sea, Road to Black Sea. Fransa'yı sevmedim fazla. İtalya güzel, bir süreden sonra sıkıyor. İskandinavya hala çok güzel. Ego Kes DLC demeye bin şahit. Yani fazla bir değişim yok zaten. İlk çıkan DLC o da 2012'de çıktı mesela ETS 2013'te direkt o geldi. O da işte Polonya falan doğu şeyler geldi Avrupa'nın. Çatalca sağ tarafta, Çatalca'ya girmiyoruz biz. Çünkü Çatalca'da bir işimiz yok. Biz direkt buradan Edirne'ye gideceğiz. Buradan hem İstanbul'da hem Edirne'de yaşayan arkadaşlara selam olsun. Video yorum kısmına da yazarsanız iyi olur. Hem izleyicilerimi tanımış olurum. Nerede yaşadıklarını, nerede beni izlediklerini görmüş olurum. İstediğiniz bir şehir varsa, tabii 3 tane şehir var. Türkiye haritasını kurmadığım için 81 ile gidemeyeceğim. 2-3 tane şehir var. Yani İspala İsparta diye okudum. <laughs> Dedim ne alaka İsparta diye de İspala'ymış. Benim gözler gitmiş ya. Önümde televizyon var bir zahmet. Bozuluyor gitgide.
Sağ taraftan gidelim. Çünkü o sağ tarafı gösterdim. Man güzel ya. Şu kasayı binmek isterdim. Fuarda denk geldi bindim de. O da Mapar sağ olsun eski kasayı yeni kasayı çevirmiş ya. Tadını varamadım. Ya oturdum şey. Pardon, o Neoplan'dı. Neoplan'ın eski kasasını yeni kasaya çevirmişler. 2018 Bosphorus'ta gitmiştim. Oturdum yani. Çok güzel bir konforu vardı bu arabanın. Şoför kısmında. Yani onun bir yolculuk etmek isterdim. Kamil Koç'un da bu sıralar yeni açtığı Ege bölgesine özel Ege Hat diye bir şey açtı. Pamukkale nasıl İstanbul, İzmir'e kısa mesafe 3,5 saat mi 4 saatte giden Jumbo diye bir ne dediler bilmiyorum işte şehirler arasında mesela şehir olsa hat derdik falan bir şey derdik de şimdi şehirler arasında ne diyorlar bilmiyorum. Böyle biz de hat diyelim Jumbo diye bir hat açtı. Ege'de Kamil Koç da böyle bir Ege hat diye bir şey açtı. Yaygınlaşıyor. Yakında metro da açar böyle şey ya da ne bileyim başka firmalar olur. İzmir'e şimdi hangi turizmler öyle bilmediğim için böyle gidiyoruz işte. Bakalım kaç kilometre? 97 kilometre. Bu yol sonu büyük ihtimalle bizi ya sağdan sola sokacak Edirne ya da direkt soldan sokacak Edirne. Edirne de güzel yapmışlar. Bizde hız sabitleyici mi var ya? 90 gidiyoruz. Ne oldu ona? Evet, hız sabitleyicisi varmış. Onu kapatalım hemen. Videoya girmeden önce ben tabii videonun şeyi oldu. Bir dakika. Oynanış. Tamamdır. Şimdi arabanın hakkını verelim. Bak nasıl gaza geldi araba. <laughs> Değil mi? Bu 90-90 niye gidiyor? Bir ara ya diyordum zaten ben bu hesapta TB kısmı kasmıyordum niye 90 sabitlemiş diye de sonra aklıma geldi ben sıfırladım. Çünkü başka bir save kullanıyorum başka birisinin. Öyle oldu. Ne Kapıkule Edirne. O Edirne tabelasını gördüğü yüksek az kaldı. Hız sabiti için kapatınca nasıl? Hız sabiti değil de hız sınırlayıcısını kapatınca çok bak uçmaya başladı. <laughs> Binek arabalı bile hızını geçtik şu an 120. Gerçek hayatta zaten bunlar 120-130 falan basıyor da oyun diye abartıyorlar 150, 200, 230 mesela. Bir tane mod vardı eskilerden bu 1.36 falan lig çıktı 24'te falan. Bir bakıyorum Trago 230 <laughs> basıyor dedim bu ne alaka?
Tamam, Kantar'a gireceğiz. Tamam. Girmedik daha önce. Ne Kantar'ıysa artık otobüslerde. De fren ayarında bunu yapmam lazım. 30 kilometre diyorsun da burada açılıyor ya. Bak sen burada, bak ben burada gene taktıracağım arabayı. Ha, taktırmadım. Çok dar yapmışlar orayı. Bu video büyük ihtimalle cumartesi gelir ya da pazar. Pazar aksamaz diye düşünüyorum. Hiçbir sıkıntı çıkmazsa cumartesi gelir. Yine 1080 ya da 720 montajlarım programlarla. Edirne Tekirdağ. Direkt dönelim. Büyük ihtimal karşı taraf şeye gidiyordu. Kapıkule sınırlarında falan. Dediğim gibi simülasyon oyunları gene gelecek. Rocket League falan CS atıyorum arada. Forza Horizon'dan emin değilim. Onun ayarını yapmam lazım. Niye öyle bir sorun çıkartıyor videoda diye. Ona da bir ayarına bir videodan izlemem lazım. Muhakkak vardır. Ha, otogar diyor. Otogar varsa girelim. Neredeymiş? Girebiliyoruz mu otogara biz? La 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 dönüşü görmedim. Ama arabanın frenleri gerçekten çok iyi. Otogar dediğine göre indim de umarım doğru gitmişimdir. Normalde ben otogar kısmını işaretlemiştim de otogar cidden güzelse güzel. İdare eder güzel. Gerçeğine hiç gitmedim ben Edirne otogarının da ne kadar doğru ne kadar yanlış bir şey diyemeyeceğim. Giriş buradan değil mi otogara? Sağ taraftan girmiyoruz diye düşünüyorum. Şöyle girelim o zaman. Aa, ventil yokmuş bu arabada. Bazı modcular ekliyor da <laughs> yeni nesil Trave'ye bile eklemişler. Aracımı tekrardan dışarıdan göstereyim. Böyle değişik hem kendi şeyimi kattım hem normal Kamil Koç'un skin'i var üstünde. Böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.